Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tatil vlog çekiyoruz. Ama ben bu kamerayı nasıl şöyle yapayım. Şöyle oraya böyle böyle de çekemem. Böyle Tekirdağ köftecisine doğru geldik. İlk molamızı veriyoruz. Şöyle. Şöyle Tekirdağ köftecisi, şöyle bir tesisin oradayız. Böyle. Annem yanlışlıkla videoyu kapattı. O yüzden ben de buraya da ilk molamız şu anlık. Şimdi geldik. Evet arkadaşlar, burası masaj. Dur bakayım. Karada özü var. Yani. Burada böyle sucuk falan, şarküteri. Arkadaşlar organik ürünler. Şöyle bunlar bal değil mi? Yoksa yağ mı? Aa, nereden bildim be? Bu ne? Makarna mı? Renklere bakın be. Tüm renk var. Burada bal var. Ne? Çiçek balı flower honey. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da tatlılar. Belli olmuyor ama neyse. Böyle. Tamam arkadaşlar, biz yemeğimizi yiyelim. Hatta neyse. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şark köşesi. Değil mi? Böyle. Şöyle. Burada gözleme yapıyorlar. Şöyle. Aha. Bakın arkadaşlar, turşu var. Ev yapımı şeftali reçeli. Bakın. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim. Devam edeceğim videoya. Arkadaşlar kalkıyoruz. Şimdi.
Yemeyecekler.
Gel gidelim üzere ben anne. Şöyle. Normal düz, aslında düz gözüküyor.
Hı hı. Ah. Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Neyse arkadaşlar. Kalk kalk. Neyse. Durduruyorum bir dakikalık. Evet arkadaşlar, diğer videoya geçeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve bu kadardı. Bay bay.